Heceleme beni artık Allah'ım. Bırak okunaksız kalayım. Kaderimin hepsi pek iyi olmasın varsın. Bak, ömrüm eriyor işte çocukluk fotoğrafımdaki kardan adam gibi yanı başımda. Bak, ilkokul talebesi kalbimden yine karne parası istiyorlar. Bir gece konduda oturuyor kalbim oysa. Yağmur yağdıkça bir gece kondunun damı gibi içine doğru ağlıyor. Saçlarımda dolunay taneleri eriyor. Saçlarımda bir kızıl derili ise oturmuş barış çubuğu tutturuyor. İsmi Mehtap'ta öpüşen iki sevgili. Kalbim küs olsa, kalbim yalnız bir kovma. Nedense şimdi evinden çok uzaktı. Saçlarım düşler görüyor. Rengarenk uçan balonlar havalanıyor her telinden. Saçlarımda kiraz bahçeleri. Salıncak kuruyor dallarına çocuklar. Hep ben düşüyorum, hep ben. Ben. İsmim Karabereli iki çocuktan biri. Ben çocuklardan biri. Fazla yaramaz. Ne zaman ağlasa İskambil kupası damlıyor gözlerinden. Rest diyor hep. Rest. Ne demekse. Ben çocuklardan biri. Fazla yaşamaz. Ne bir sarmanı var okşayacak. Ne zamanı. Zamanı sarışın bir kedi olarak yarat baştan Allah'ım. Bırak okşayayım. Esirge ve bağışla beni gerçekten. Bırak düşlerimde kaybolayım. bir boş beşik hikayesinin olmayan çocuğuyum. Kanadı kırılan kartal da benim dua etsin. Bir ağıt olarak yak beni Allah'ım. Parmaklarını kına olayım hayat. Affet bu siyah ve transparan duayı. Ben zaten gecenin arka cebinde kalçatayım.